Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Terra Luna Classic Coin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş, potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Öncesinde hatırlatmamızı yine yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca içeriği yararlı bulursanız arkadaşlar bir like bırakmayı unutmayın. Ee, yine tekrar edeyim, analizlerini yapmam istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirsiniz. Klasik analizine geçecek olursak güncel fiyat üç sıfır on iki bin beş yüz dört seviyesinde. Bizim on iki bin sekiz yüz kırk sekiz önemli desteğimizdi bildiğiniz gibi arkadaşlar. Bu destek seviyesini attığımız iğneden sonra tekrardan bu de-, destek seviyesinin retest edileceğini, e, videolarımızda belirtmiştik. Nitekim retest geldi. E, ardından da Bitcoin'de, e, o an için yükseliş trendi başlamışken Luna Classic Coin bu trende ayak uyduramadı. Sebebi ise hem hacimsizliğinden dolayı hem de dominansın artışından dolayı oldu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi dominans artarsa Bitcoin dominansı, altcoin'ler ezilirler. Bitcoin yükselse bile. Çünkü genelde nakit akışı Bitcoin'e ol-, olur. Altcoin'lere para girmez. E, para girmediği için de e, ezilirler arkadaşlar. Düşüşler yaşarlar. Luna Classic de bu düşüşten nasibini aldı. on iki bin sekiz yüz kırk sekiz aşağı yönlü kırıldıktan sonra tekrar toparlanması pek mümkün olmadı ve hala da bu destek seviyesi altında seyrini sürdürmekte. Şu an içinde on iki bin sekiz yüz kırk sekiz direnç görevi görüyor. Bugün ufak da olsa bir atakla birlikte günlük bazlı orta Bollinger Bandı iğneli bir şekilde denendi arkadaşlar. Gün içerisinde tekrardan orta Bollinger Bandı'na bir yükseliş, e, yapma potansiyeli var. Eğer kırmayı başarabilirse on iki bin sekiz yüz kırk sekiz yatay direncini dener. E, günlük bir kapanış gelmesi durumunda bu yatay direnç bölgesi üzerinde ve tutunum sağlanması durumunda arkadaşlar, e, üst Bollinger Bandı hedeftir. Orası da on üç bin dört yüz on yedi seviyesinde. E, on iki bin sekiz yüz kırk sekiz üzerinde, e, tutunum devam ettiği takdirde on altı bin yüzü hedefleyebiliriz. Ancak, e, on iki bin sekiz yüz kırk sekizi deneriz. Kıramaz ve altında kalır isek, e, tekrardan arkadaşlar biz alt Bollinger Bandı'nı takipte kalacağız. Alt Bollinger Bandımızda şu an için on bir bin sekiz yüz kırk seviyesinde. Hadi on bir bin yedi yüz, on bir bin altı yüz, on bir bin dokuz yüz elli diye değişebilir hareketli ortalama sonuçta. E, bu seviyeleri takipte kalacağız on iki bin sekiz yüz kırk sekiz kırılmazsa ve Bitcoin tarafında derin bir düşüş yaşanırsa arkadaşlar, bu da önemli. Alt Bollinger Bandı tutmaz. Luna Classic Coin'i dokuz bin yedi yüz altmış iki aşağı yönlü harekette hedef haline gelir. Şu an için maliyetlenme açısından uygun bir seviyede değildir. Uygun seviye neresidir? on iki bin sekiz yüz kırk sekiz kırılır. Üzerinde tutunum sağlanır. Alım yapabilirsiniz. Veya arkadaşlar beklersiniz sabırlı bir şekilde, e, kırılmaz direnç ve Direnç kırılmayınca ne olur? İster istemez bir satış baskısına maruz kalınır. Yani diğer destek denenir. dokuz bin yedi yüz altmış iki seviyesini beklersiniz veya ona yakın bir seviyeyi, işte dokuz bin sekiz yüz seviyesini örnek veriyorum. Buradan bir alım yaparsınız. Olası düşüşlere karşı, e, kenarda bir miktar sermaye bırakırsınız. Oldu düşüş geldi, eklersiniz. Düşüş gelmezse zaten sıkıntı yok. Gerçekten çok düşük bir seviyede maliyetlenmiş olursunuz ve orta uzun vade yolunuza bakarsınız. Ekstradan klasik için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.